Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 5. bölüm 1. dereceden denklemler test 3'teyiz. İlk örneğimize başlayalım. Bu şekilde bir denklemimiz verilmiş. Bu denklemde x kaçtır diyor. Hemen ikinci tarafa bakarsak payda da x eksi 1 var. 1 eksi x var. Aslında bunlar birbirinin eksilisidir. Aslında pay ve paydayı eksiyle çarparsak burası artı olur. Burası eksi 1 artı x olur. Aslında x eksi 1 ile aynı şeydir. Payda eşitlenmiş oldu. Birinci tarafı aynen yazalım. İkinci tarafta ise paydalar eşit olduğu için tek payda da yazabiliriz artık x eksi 1 diye. X var, 2x var. Topladığımızda 3x oldu. Eksi 7 ve 4'ten dolayı eksi 3 yapar. Yine burada bakın 3 parantezini alırsak x eksi 1 olur. Buradan da x eksi 1 zaten vardı. Bunlar sadeleşirse aslında 2x eksi 5 eşittir 3 oldu. Buradan 2x eşittir 8. 2'ye bölersek x eşittir 4'tür. Cevabımız D seçeneğinde. Aşağıdaki kutular içerisinde bulunan her bir sayı solunda bulunan kutu içindeki yazan sayının 2 katının 1 eksiğine eşittir. Buna göre x değeri kaçtır diyor. İsterseniz buradan başlarsınız, buradan geri de gelebilirsiniz. Bakın x varsa bu tarafa geldiğimizde bunun 2 katının 1 eksiği olacak. Yine aynı şekilde buraya geldiğimizde bakın bu ifadenin 2 katını hemen yazalım öncelikle. 4x eksi 2'dir. 1 eksi yani eksi 1 de alırsak burası 4x eksi 3 yapar. Yine bunun 2 katını alırsak öncelikle 8x eksi 6 yapar. 1 çıkardığımızda ise 8x eksi 7 eşittir 73 olur. Buradan 8x eşittir. Karşıya gönderdiğimizde 80. 8'e böldüğümüzde x de buradan 10 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Pozitif rasyonel sayılar kümesinde bakın böyle bir dörtgen içine A yazıldığında ne yapıyormuş? A sayısının 3 katından 1 fazlası yani 3A artı 1 işlemini yapar. Yine yuvarlak olduğunda ise A sayısının 1 eksiğinin yarısı yani A eksi 1 bölü 2 işlemini yapıyormuş. Buna göre bu eşitliği sağlayan A sayısı kaçtır diyor. Öncelikle içerideki bakın şu dörtgenle yani kareyle başlayalım. 3 katının 1 fazlasını alıyordu. İçeride 2A yazdığı için artık bunun eşiti yani içeridekinin eşiti 3 katı 6A yapar. 1 fazlası 6A artı 1 yapar. Yuvarlak artık var elimizde. Bu da ne yapıyordu? 1 eksiğinin yarıya bölüyordu. 1 çıkardım zaten 1 gider. Yarıya böldüğümüzde buranın sonucu 3A yapar. Yine aynı şekilde bakın içeride yuvarlak var. 1 eksiği dediğimizde 1'i götürür. 2'ye böldüğümüzde de bunu götürür. Sadece A kalır buranın sonucu.
Dışında bakın kare var. Kare olduğunda 3 katının bir fazlasıydı. 3A artı 1 oldu. Birinci tarafı bulmuş olduk. İkinci tarafta ise 10 var. 3 katının bir fazlası 31 yapar. Yuvarlak var. Yuvarlak olduğunda 1 eksiğinin yarısıydı. 1 çıkardığımızda 24, bir de 2'ye böldüğümüzde burası da 12 yapar. Bakın 6A artı 1 eşittir. Buradan 40 ne yaptı? 31, 12, 43 yaptı. 1'i karşıya gönderdiğimizde 6A eşittir 42. 6'ya da bölersek A 7 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen denklem sistemine göre A kaçtır diyor. Bakın 3 tane bilinmeyen var. 2 tane denklem varsa bu tür işlemlerde ya toplama ya çıkarma ya da bir tanesini genişletip ondan sonra toplama ya da çıkarma yapılacak demektir. A kaçtır diyor. Burada dikkat edeceğimiz bakın eksi 5B var, 10B var. 2 katıdır ama eksilisidir. Bizim istediğimiz de bu zaten. Ulan bunun üstteki denklemi 2 ile genişletirsek ve taraf tarafa toplarsak. Bakın buradan 4A bir de burada var. 5A yapar. Buradan eksi 10B toplandığında bunlar birbirini götürür. Buradan 6C ile eksi 6C birbirini götürür. Bu taraf bitmiş oldu. İkinci tarafta ise 2 kere 2 4 var. 6 ile topladığımızda 10. 5A 10 ise A da buradan 2 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Verilen denklem sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle düzenleme yapalım. Burada bakın 2x artı 2 eşittir y artı 12 ise y'yi bu tarafa 2'yi karşıya gönderirsek 2x eksi y eşittir 10 yapar. Bu bir tanesi. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak x eksi 1 eşittir 3y eksi 6 yapar. Yine bu tarafa göndersek x eksi 3y eşittir eksi 5 yaptı. Hemen bir tanesini bulalım. Mesela x'i yok edebiliriz. Burayı eksi 2 ile genişletip toplarsak x'li ifadeler gider. 6y eksi 1y'den dolayı 5y yapar. Burası artı 5y olacak. Buradan artı 10, ondan dolayı 20 yaptı. Y de buradan her iki tarafı 5'e bölersek 4 yaptı. Birinden birine yerine yazar. Mesela burada y yerine 4 yazarsak buradan 2x eşittir 14. X de buradan 7 yapar. X önce yazılıyordu. 7'ye 4 olacak bizim çözüm kümemizde. Cevabımız A seçeneğinde. Bir miktar mercimek A kabına konulup tartıldığında tartı birinci şekildeki gibi görünüyor. Aynı miktar mercimek B kabına konulup tartıldığında tartı ikinci şekildeki gibi görünüyor. A ve B kaplarının boş durumdayken tartıldığında tartı üçüncü şekildeki gibi görünüyor. Buna göre B kabının ağırlığı kaç gramdır? Mercimeğin içindeki mercimeğin ağırlığına M diyelim. Kabın ağırlığı da A olsun. İkisi beraber 780 gram geliyormuş. Yine mercimeğin ağırlığı artı B kabının ağırlığı aynı olduğu için yine M ile gösterdim. 810'muş. Ve burada A artı B kaplarının ağırlığı da 510'muş. Burada dikkat edeceğimiz bakın şu ikisini taraf tarafa toplarsak 2 tane M artı A artı B'nin topladığımızda hemen 0, 9, 15 olduğunu, yani 1590 olduğunu söyleyebiliriz. A artı B'nin biz 510 olduğunu biliyoruz. Buradan 2M eşittir 510 çıkardığımızda 1080 yapar. 2'ye de böldüğümüzde demek ki mercimeğin ağırlığı 540'mış. Şimdi mercimek yerine 540 yazarsak B kabının ağırlığını soruyor. 540 artı B 810 yapıyormuş. O zaman hemen 540'ın üzerine 300 ekleseydik 840 yapardı. Buradan 840 olmadığına göre 270 eklememiz lazım. Demek ki B kabının ağırlığı 270'miş. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen eşitlik her A ve B gerçek sayısı için doğru olduğuna göre x eksi y farkı kaçtır diyor. Her AB için sağlanabilmesi için A'nın öndeki katsayının da 0 olması lazım. Buradaki B'nin öndeki katsayının da 0 olması lazım. Yani 3x eksi 2y ifadesinin 0 olması için 18'e eşit olması lazım. X artı 3y ifadesinin de eksi 5'e eşit olması lazım. 0 eşitleyip karşıya gönderdim sadece. Yok etme uygulayacağız. Bakın buradan eksi 3 ile genişletirsek ikinciyi x'ler gider. Eksi 9y eksi 2y daha eksi 11y yapar. Buradan artı 15 18 daha 33 yapar. Y de buradan eksi 3'tür. Birinden birine yerine yazalım. Mesela bunu da yerine yazarsak x eksi 9 eşittir eksi 5'ten x de buradan 4 yapar. X eksi y farkını soruyor. 4 eksi eksi 3'ten dolayı da sonucumuz 7 çıkar. Cevabımız A seçeneğinde. Aşağıda bir yarışın kazananını belirlemek için fotofiniş kamerasının çektiği bir fotoğraf verilmiştir. Buradan AB ve CD toplamı 2,5 metre, BC ile EF toplamı 3 metre. Aynı boydaki 3 yarış arabası çekilen fotoğrafta bitiş çizgisine dik doğrultuda olduğuna göre bir yarış arabasının boyu kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi değerli arkadaşlar dikkatli olmak lazım. Bakın birinci arabanın boyu burası A olsun, burası B olsun, burası da C olsun. Burada dikkat edeceğimiz araçların boyları hepsinde aynıdır. Mesela o zaman ikinci, üçüncü araca baktığımızda bakın burada B var, C var. A, B, C ise bir aracın boyu. Burada B, C varsa demek ki buranın da A olması lazım. O zaman bakın ikinci araca döndüğümüzde burası C, burası A ise toplam boyu A, B, C ise o zaman buranın da ne olması lazım? B olması lazım. Yani burası B'dir, burası da A'dır. Verilenlere bakalım. AB zaten A demiştik. CD uzunluğuna C demiştik. A ile C'nin toplamı 2,5'muş. BC uzunluğu B'dir. EF uzunluğu burası da B'dir. O zaman iki tane B'nin toplamı 3 ise B'nin toplamı buradan B'de 1,5 yapar. Şimdi bir aracın boyu sorulmuş. A, B, C demiştik bir aracın boyuna. Ve biz şunu biliyoruz. A ile C'nin toplamının 2,5 olduğunu biliyoruz. B'yi de 1,5 olarak bulduk. Topladığımızda 4 yapar bir aracın boyu. Demek ki cevabımız C seçeneğinde.
Aşağıdaki kutularda köşelerde bulunan karelerin içerisindeki sayıların toplamı ortadaki karenin içindeki sayıya eşittir. Buna göre x kaçtır diyor. Bakın birincisine bakarsak A var, A var, iki tane A var ve burada da bir tane B'miz var. Yani şunu diyebiliriz. 2 tane A artı B bir de 8'in toplamı 32 yapıyorsa ben doğrudan doğruya 32'den 8 çıkardığımda bu 2 artı B'nin 24 olduğunu söyleyebilirim. Yine aynı şekilde bakın burada A var, 2 tane B var. 10 ile de toplamda 25 yapıyorsa demek ki bunların toplamı 15'tir diyebiliriz. Bize ne sorulmuş? Bunlar. Yani 2A artı 2B x'e eşitmiş. X soruluyor. Bakın burada taraf tarafa bunları toplarsak 3A artı 3B eşittir 39 yapar. 3'e de bölersek A artı B'nin 13 olduğunu bulduk. Biz 2A artı 2B'yi soruyor. Yani bunun iki katıdır. Bu da 26 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A sıfırdan farklı olmak üzere burada verilen iki tane eşitlik var. X'in Y türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın bunun paydası 1. Bunun paydası da 1 olduğu için Y ile payda eşitlemesi yaparsak eğer bunu da eşitlersek buradan x, y artı 7 payda eşit olduğu için paydaları almayacağım. 2a y eşittir. Aynısı burada geçerli. Bakın bunun paydasını x ile, bunun paydası 1 olduğu için bunu da x ile genişletirsek eğer xy artı 7 eşittir 3ax yapar. Birinci taraflar eşitse o zaman ikinci tarafları da eşitleyebiliriz. O zaman şöyle diyelim, burada alalım. 2ay eşittir 3ax diyor. Ve a sıfırdan farklı dediği için ben bunları artık sadeleştirebilirim. Buradan neyi soruyor bize? X'in y türünden x'i yalnız bırakacağız. 3'e bölersek her iki tarafı 2 bölü 3y eşittir x'tir. Cevabımız C seçeneğinde. 3 tane eşitliğimiz verilmiş. Buna göre x, y, z çarpımı kaçtır diyor. Taraf tarafa ben hepsini çarpmak istiyorum. Hatta çarpım turumunda yazabiliriz. X bölü y, z çarpı y bölü xz çarpı z bölü xy ifadesi 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 5 çarpı 1 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz bakın x ile bu x gitsin, y ile bu gitsin, z ile de bu gittiğinde 1 bölü x, y, z çarpımı kaldı. Burada da 2 ile 2'yi sadeleştirirsek 1 bölü 15 kaldı. Üstler aynı olduğu için demek ki x, y, z de 15'e eşittir. Cevabımız D seçeneğinde. Şekil 1'de 1'den 8'e kadar numaralandırılmış 8 eş deltoidin her birinin içinde yukarıdaki gibi cebirsel ifadeler yazılmıştır. Buna göre şekil 2'deki boyalı deltoidlere karşılık gelen tüm sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Hemen yardımcı olacak bilgilere bakalım. Mesela 8'in içinde t var, burada 5 var. Demek ki t 5'e eşitmiş.
Yine burada bakın ikincide 8 var. X üzeri Z demiş. Onu şu anda göremiyoruz. Burada 6. ifadeye bakabiliriz. Bakın 6.'da ne var? 2y artı 3t var. T'yi 5 bulmuştuk. 15. Bu eşittir 13'müş. Buradan 2y eşittir eksi 2'den y eşittir eksi 1 oldu. T'nin de 5 olduğunu zaten bulmuştuk. Bunu bir kenara yazalım. Burada y'yi de eksi 1 bulduk. Bu da dursun. Buradan devam ediyorum. Bakın xy çarpımı eksi 2'ymiş. X çarpı y eksi 2 ise y'nin eksi 1 olduğunu bulmuştuk. X buradan 2 yapar. X'i de bulmuş olduk. Gelelim artık buraya. Buradan hemen baktığımızda x üzeri z. X'i 2 bulmuştuk. 2 üzeri z ifadesi de 8'e eşitmiş. Buradan z'yi de 3 olarak bulduk. Şimdi gelelim bunlara. Bakın birincide x z kare var. X'i biz 2 bulmuştuk. Z'yi de buradan 3 bulmuştuk. 3'ün karesinden 9, 2 çarpı 9'dan buradaki 18 yapar. Yine 3 numaralıya baktığımızda x artı t diyor. X'i 2 bulduk. T'yi de 5 bulduk. Buranın toplamı da 7 yapar. 5 numaralıya baktığımızda ty diyor. T'yi bakın 5 bulmuştuk. Y'yi de eksi 1 bulmuştuk. Çarptığımızda burası eksi 5 yapar. 7 numaralıya baktığımızda ZY toplamı var. Z'yi 3, Y'yi de eksi 1 bulmuştuk. Topladığımızda 2 yapar. Burası da 2 yaptı. Bunların toplamı sorulmuş. 18, 2 daha 20, 7 daha 27, eksi 5'ten 22 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.